Dersimiz Matematik Video kanalı. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Özdeşliklerin modellenmesiyle devam ediyoruz. Ve bu defa A kare eksi B kareyi modellemeye çalışacağız hep birlikte. Yine geogebra yardımıyla bu işlemi gerçekleştirmek istiyoruz. Evet, karşımızda bir tane bir kenarı A santimetre olan büyükçe bir karemiz var. Ve yine içinden çıkartmak istediğimiz kare B santimetre uzunluğuna sahip kenar ölçüsü olarak ve bir köşesine sabitlemişiz. Evet, geriye kalan alanın özdeşliğini oluşturmak istiyoruz arkadaşlar. A kareden B kareyi çıkarttığımızda A kare eksi B kare. Burada herhangi bir parantezden söz etmiyoruz. Evet, gördüğümüz gibi şöyle iki nokta arası oluşturmuş olduk. Bu noktalar bizim için önemli aslında. İstersek aslında büyütüp küçültebiliriz. Şu an gerek yok fazla da. Ve geriye kalan alanı şu şekilde gördük arkadaşlar. B kareyi ayırdığımızda geriye kalan alan gördüğümüz gibi bir kenarı A santimetre, yine yukarıda A santimetre var yatay uzunluk olarak. Burada B santimetre ve B santimetre kısmı kaldı. Şu kısım ise A eksi B. Burası da yine A eksi B olmuş olacak. Sadece şuraya bakalım. Bizi çıkarttığımız için burası ilgilendirmiyor. Aslında bu çıkarttığımız alan tamamıyla A kare eksi B kare. Öyle değil mi? Peki. Dediğimiz gibi A eksi B'ler gözükmüş oldu şu an. Yine aynı şekilde A ve B'ler gözükmüş oldu. Buradaki uzunluğu biz yataya çevirmek istersek arkadaşlar döndürmemiz gerekecek tabii ki. Böyle döndürme işlemimizi başlatalım. Evet. Gördüğümüz üzere tam doksan derece döndürdüğümüzde, ki döndürmeleri görmüştük zaten daha önce. Ve artık üst üste gelmiş oldu. Biz bunu üstlerinden tutalım. Biraz dışarı alalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir uzunluk elde etmiş olacağız. Şöyle kaldıralım. Evet. Az önce üst üsteydi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biz bunu dışarı doğru kaydırdık. Ve elde ettiğimiz A uzunluğunun yanına B uzunluğu gelmiş oldu arkadaşlar. Kısa kenarlar hep A eksi B idi. A artı B ile A eksi B'yi bulmuş olduk. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bizim özdeşliğimiz gerçekleşmiş oldu aslında. Nasıl? A kare eksi B kareydi bizim buradaki alanımız. Şu anda da yine Diğer tarafta oluşmasını istediğimiz aslında A artı B ile A eksi B'nin çarpılmasıydı. A kare eksi B kare, A, A kareden B kareyi çıkarttığımızda aslında geriye kalan alan burasıydı. Ve şu an bu alan bizim için A artı B ile A eksi B'nin çarpılmasıyla oluşuyor arkadaşlar. Ve biz burada bu özdeşliği de sağlamış olduk. Peki bir başka örneğimizde görelim tekrar bu özdeşliği nasıl yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar yine A'ya A'lık bir karemiz var ve B'ye B'lik bir başka küçük karemiz var. Karşılığında A artı B ile A eksi B'nin çarpılmasıyla oluşmuş başka bir dikdörtgenimiz var. Bakalım bunlar taşıyamıyoruz arkadaşlar. Şöyle saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kare var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kare. Evet arkadaşlar, A artı B'ye uygun yani burası aslında. Diğer taraftan yedi tane olduğu için beş tane kare olmasını bekliyoruz bu kısmın. Evet, burada da beş tane kare var eğer sayarsanız. Şimdi arkadaşlar buradan biz büyük kareden yani A kareden, alanı A kare olan karemizden B kare yani küçük karemizi çıkartmaya çalışalım. Çıkarttığımızda nasıl olacaktır arkadaşlar? Evet, burayı çıkarttık, kestik, aldık. Geriye iki farklı, burada gördüğümüz gibi yine alan çıktı. Biri morla, biri de mavimsi bir renkle gösterilmiş bizim için. Buradaki rengi görüyorsunuz arkadaşlar. B'yi çıkarttığım için bir kenarına göre düşündüğümüzde B'yi çıkarttığım için A eksi B olacaktır. Ve burası A santimetre. Yine hiçbir değişiklik yok. Bunu sadece yan tarafa doğru kaydırıyorum. Bakalım aynı alana sahip mi? Evet, burası oldu. Bunu arkadaşlar şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Dikey pozisyona çekeyim, çevireyim. Ve burada hatırlıyorsanız B'ydi yatayda. Tekrar bakalım. Kısa kenarı B'ydi, uzun kenarı ise A eksi B'ydi. Bunu ben dikeye çevirmiştim. Ve A eksi B'lik kenarın olduğu kısma A eksi B'yi gelecek şekilde yerleştirdim. Az önce A santimetreyi de buraya yerleştirdim ve şu an B santimetreyi de buraya yerleştirdiğim için arkadaşlar gördüğümüz gibi üst üste gelmiş oldu ve iki alan birbirine eşit çıktı burada da. Demek ki buradaki A kare eksi B kare eşitmiş A artı B ile A eksi B'nin çarpımına. Evet arkadaşlar, bu özdeşliğimizi de modellemiş olduk ve bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Dersimiz Matematik Video kanalına abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.